Kızlar, günlüğümü okumayacağınıza güveniyorum. Kızlar, kurabiyeleri bitirmeyeceğinize güveniyorum. Kızlar, başkanı kurtaracağınıza güveniyorum. Güven, güven. Sadece, sadece güven. Güvenim kırılırsa işiniz biter.
Sanırım çok fazla cheeseburger yedik.
Dolayısıyla o günlüğün özel kalması gerekiyor.
Hadi Blossom, o küpeyle neler yapabileceğini düşünsene.
Hmm. Bütün Nobel ödüllerini bana tek seferde verdiğiniz için teşekkür ederim.
Acele et. Bütün o Nobel ödüllerini senden zorla alacağım.
Şey, eğer dünya daha güvenli bir yer olacaksa eminim profesör anlayış gösterir.
Kasanın şifresi nedir? Aa, yine cevap vermedi. Ona profesörün bütün sırlarını söyledik ama yine de işe yaramadı.
O şifreyi asla alamayacağız.
O küpeleri asla alamayacağız.
Bunun doğru olamayacak kadar iyi olduğunu biliyorum.
Hı?
Ha?
Hı?
Şunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Başkalarıyla paylaşmadığınız sürece sırlar eğlenceli değildir.
Ah.
Ah, bu da neydi?
Aa!
Olamaz.
Küçük bir dedikodunun dev bir canavara dönüşeceği kimin aklına gelirdi?
Ha? Kızlar?
Öf, bugün dişlerimi iki kez fırçalamalıyım.
Normali bu.
Kızlar, iyi misiniz?
Profesör, onlara yardım etmeden önce çok iyi düşün. Hakkında duyduğum şeyleri bir bilsen.
Eyvah!
Onu sustursak iyi olacak.
Bu yaşta hala dolabında canavar olup olmadığını kontrol ediyormuşsun.
<laughs> Yakalandım ama ama bunu nereden öğrendin söyler misin?
<laughs> İnsan bunu nereden öğrenir ki? Bu imkansız değil mi? <laughs> E, bunu ben hallederim.
Duşta dizi şarkıları söylediğini duydum.
Profesör duşta şarkı söylüyor.
Aa, hey ama bu çok özel bir konu.
Profesörün Doktor Pofuduk adlı yastığını çok sevdiğini öğrendim.
Durun, burada neler oluyor? Kızlar bu kadar sırrımı nereden biliyor?
Sırlarının bazılarını değil, sırlarının hepsini biliyorum.
Kızlar siz ne yaptınız? Siz günlüğümü mü okudunuz? Size güvenmiştim. <laughs>
Profesör ben...
Biz...
Çok eğlenceliydi. Sıra sizin sırlarınızı dünyaya söyleyip sizi yok etmeye geldi.
Olamaz. O şeye sırlarımızı söylemememiz gerektiğini biliyordum.
Artık herkes Buttercup'a eşek şakası yaptığımı öğrenecek.
Hey, o sen miydin?
Aa, hey, susun artık.
Bunu gördünüz mü? Sırrımızı ondan önce söylediğimizde tuzluk gücünü kaybediyor. Kızlar, bir fikrim var. Beni izleyin. Benim adım Blossom ve işte sırlarımdan biri. Jared Shapiro'dan hoşlanıyorum.
Olamaz.
Aa, buldum. Benim Monsieur Ördekçik adında bir oyuncak ördeğim var. En sevdiğim ördeğim odur.
Ördek en sevdiğim.
Hadi ama.
Sifonu hiç çekmeyen benim.
Kaplan'dan ödüm kopar.
Aa, olamaz. Gitme zamanı.
Hayvan maması reklamları sırasında ağlarım.
Aa, bunu kendine sakla. Bu kadar bilgi yeter.
Sırlar bitti.
Kızlar, beni büyük düş kırıklığına uğrattınız. Güvenimi sarstınız.
Çok üzgünüz profesör.
Çok üzgünüz profesör.
Önemli değil. Ama Profesör U'nun patentli güven konuşmalarından birini yapsak iyi olacak. Güven, güven. Sadece sadece güven. Güvenim kırılırsa işiniz biter sonsuza dek.
Güven, güven.